Bugün Poppy Playtime Chapter 3 trailerını izliyoruz. Ve detaylarıyla da şey yapacağım ve benim düşündüğüm şeyleri de size söyleyeceğim. Trailer'ı izleyeceğiz ve tepki vereceğiz ve şurada böyle bir 25. karede bir tane şey var diyorlar. O yüzden 25. kareye bakmak için bu oynatma hızını 25 yapıyoruz. Şimdi şöyle aç kapa yapıyoruz. Olmadı. Şunu 5 yap bakalım. Şunu bir 5 yap. Dur dur, şunu 5 yap. Ama ne ara 48 ne ara belli daha 50 saniye oldu. Bakalım. Aha, aynen orada. Orada bir şey var aynen. Bakalım, hop yanıyor. Bak burada bir tane robot gibi bir şey var, Lego gibi. Play Care. Play Care kapısı açılmış gibi duruyor. Yerde izler var. Şurada bir şeyler var. Oo. Bir tane olduğu gibi burada. Kanlar içinde yerde yatıyor. Bunu bir şey öldürmüş. Bak. Bak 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 bak. Bak burada böyle izler var. Ama yok ya, önce hiç şey yapmadan izleyelim. Tamam. Var kulaklarınız. Gelme, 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 gelme. Ne oluyor? Ne oluyor? Deep sleep.
Oyun gerçekten çok güzel bir şeye benziyor. Ve önce ben sadece videolarını izleyebilirim. Oynayamam. Bilgisayarım yoktu ama babam bilgisayarı yaptırmayı düşünüyor. Ve bu yüzden artık güzel videolar daha çok çekebilirim. Ve şimdi yorumlayarak izleyeceğim ve size çok yani doğru olmaması çok düşük bir tane şey vereceğim bak. Tamam. Tamam. Bak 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 bak. Ve doğru olması neredeyse çok düşük. Yani şey olması, yanlış olması çok düşük ihtimal bir tane şey vereceğim. Tamam, Playcare kapısı. Bak. Bak bak. Yerdeki izler. Bak bu sefer küçük, görüyor musunuz? Diğerininkinin hayvan kadardı. Yani çok fazlaydı. Bak. Bak bak bak. Bak bununkinde böyle iz var. Şey iz var. Egemen video çekiyorum valla şu an şey yapamam. Video. Chapter 3 trailer. Evet arkadaşlar. Burada bir tane şey var. Burada abi var ve evet, burada mor bir tane canavar var. Burada bir tane telefon var ama bakın bir önceki sahneye bakın. Bir dakika. Bak. Bak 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 bak. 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 Bir şu tırnak izine bak. Bir bu tırnak izine bak. Bir de bak bu tırnak izi böyle ya. Bir de şu tırnak izine bak. Burada böyle daha değişik bir tane tırnak izi var. Ve bu gel ve bu iki tane daha yaratık geleceğini, bir tane gelmeyeceğini şey yapıyor. Burada karanlıklar var. Evet, bu telefon da belki bize bir şeyler diyecek olabilir. Belki yaşayan birinin. Burada böyle yazılar var falan. Burada böyle delik deşik etmişler.
Şöyle Nightmare falan. Burada mumlar var. Bir Chapter 3'te çok şey bekliyorum olabilir ve evet. Burada kandan bir tane şey kafası var ama bu kandan derken ne alaka onu anlamadım. Huggy Wuggy'lerden çok daha fazla olduğunu biliyoruz. Burada bir tane kafası var ve kafasına kaza oturtmuşlar. Ana. Ve işte bu. 1006. Bununki işte bunun pençeleri böyle şey gibi böyle çok güçlü ve bunun kafası fark ettiyseniz hiç onun bize jumpscare atan gibi değil bak. Göstereyim. Bak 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 bak. Göze bak. Bak burada gaz salıyor. Burada gaz salıyor. Ve burada biraz mavilik görüyoruz. Bu mavilik şeyin geldiğini anlatıyor. Neydi onun adı ya? Daddy Long Legs'in geldiğini anlatıyor. Ve burada jumpscare atınca da zaten şey oldu. Daddy Long Legs olduğunu anlayabiliyoruz. Yani iki tane farklı canavar gelecek. Ve bu işte. Arkada gazlar var. Size gaz sağlayacak herhalde bu canavar. Nasıl olacağını çok bekliyorum. Videoyu izledik. Tepkiler verdik. Videoyu bitiriyorum. Yani umarım güzel bir oyun olur. Ama çok daha korkunç olacağı belli.